Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size koronavirüs yapmayı öğreteceğim. Koronavirüs çok tehlikeli. Onları çizeceğim. Şimdi mavisini çizeceğiz. Sonra yeşillerine geçeceğiz. Önce yeşil alıyoruz. Bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra ağzını kapatıyoruz. Sonra da siyah alıyoruz. Sonra da yine yuvarlak yapıyoruz. Sonra da ağzını kapatıyoruz. Sonra da yerine koyuyoruz. Sonra da mavi alıyoruz. Sonra da yuvarlak yapıyoruz. Ve ağzını kapatıyoruz. Ve çizgiler için bir daha yeşil alıyoruz. Ve ağzını kapatıyoruz. Yerine koyuyoruz ve bir daha mavi alıyoruz. Sonra da bir daha böyle yapıyoruz. Şişko bir tane. Sonra da ağzını kapatıyoruz. Sonra da bir daha yeşil alıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra da ağzını kapatıp yerine koyuyoruz. Sonra da mavi alıyoruz. Sonra da yine yapıyoruz. Her yine böyle mavi yapıyoruz. Ya hep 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 mavi yapıyoruz. Şimdi böyle de hep çizgiler yapıyoruz. Mavi mavi. İşte virüs. Böyle de koronavirüs. Bitti arkadaşlar. Kalın sayfama abone olmayı unutmayın. Bay bay.